Her yaz başında ortaya çıkan ve haftada 5-6 kilo verdirdiği iddia edilen diyetler aslında sizi sağlığınızdan ediyor. Sağlıksız kilo verme, kalp ve karaciğer hastalıklarından tutun da damar tıkanıklıklarına, hipertansiyona, hatta böbrek yetmezliğine neden oluyor. İşte detaylar.
Şok diyetler sağlığınızdan ediyor.
O verilen hızlı kilolar aldatıcı kilolar, yalancı kilolar. Çok hızlı bir şekilde geri gelirler.
Güneşin yüzünü göstermesi özellikle hanımlar için fazlalıklardan kurtulma vakti demek. Bunun içinse hanımların imdadına yetişen genellikle haftada birkaç kilo birden verdiren ya da verdirdiğini iddia eden şok diyetler.
Bizim vücudumuzun zaten %65'i sudan oluşuyor. Kilo vermek çok kolay düşük kaloriyle diyet yaparaktan. Yani haftada 5 kilo bile verilebilir. Halbuki haftada biz 1 kilo verilmesini istiyoruz. Çünkü 1 kilo yağ yakımı yapabilmek için vücut 7700 kalori harcaması gerekiyor. 7700 kaloriyi de ancak bir haftada düzenli beslenmeyle yapabiliyoruz.
Ancak uzmanlara göre şok diyetler çare değil. Hatta şok diyetler başta kalp ve damar sağlığınız olmak üzere sizi birçok hastalıkla karşı karşıya getirebilir.
Kesinlikle tek tip besleniyorlar. Ara öğünler yapılmıyor. Ara öğünler yapılmadığı için de kan şekeri dengeleri bozulabilir. İleride tamamen metabolik açıdan risk altına girebilirler. İnsülin direnci ileride karşılarına çıkabilir kilo aldıklarından sonra. Böbrek fonksiyonlarında etkili bozukluklar olabiliyor. Düşük kalori diyet yaptıkları zaman genelde yüksek protein alıyorlar. Fazla protein tüketimi de böbreklerden kalsiyum emilimini azaltıyor. Dolayısıyla kemiklerde de yumuşama görülebilir.
Hanımların korkulu rüyası olan kilolardan kurtulmak da zor değil. Dengeli beslenerek hem formunuzu hem de sağlığınızı koruyabilirsiniz. İlk yapmanız gereken 3 beyazdan uzak durmak olmalı.
Üç beyazdan uzak durun diyoruz. Tuz, un, şeker. Ha un ne alakası var? Hadi tuz hipertansiyonla ilintili, şeker de diyabetle ilintili. Unun girdiği her türlü gıdada ne yazık ki hem tuz var hem şeker var.
Tuz ve şekeri hayatınızdan olduğunca uzak tutmak da sağlığınız için gerekli.
Şekerden alması gereken 50 gram yerine 3 misli 150 gram alıyor. Tuzda da alması gereken 6 gram yerine 18 gram alıyor. Dolayısıyla biz kendimizi bu sene özellikle tuz tüketiminin azalmasına yönelik endeksledik.
Dengeli beslenme özellikle böbrek hastaları için diyalize girmek kadar önemli. Sağlıklı beslenmeyen ve diyetisyen kontrolünde olmayan böbrek hastaları beslenme bozuklukları sonucunda mineral dengesizliği, tansiyon sorunları, anemi, kemik bozuklukları, idrar çıkaramama gibi sorunlarla karşılaşabiliyor. Bu ise böbrek yetmezliğini beraberinde getirebiliyor.